ishq ka rang safed.
Bunu gerçekten çok iyi fiyata aldık. Benimle gelmen çok iyi oldu Dhaani. En azından düğünden önce deneme fırsatı bulmuş olduk, öyle değil mi?
Ah, baba! <laughs> Baba her şey bitti, her şey bitti. Ah Tanrım, hiçbir şey düşündüğümüz gibi olmadı. Bunu hak edecek ne yaptık baba? Ah Tanrım. <laughs>
Ne oldu ki gelin, niçin ağlıyorsun? Söyle bana, ne istiyorsun?
Para istiyorum baba. Çünkü müstakbel gelinim için benim de acil alışveriş yapmam gerek ha? Kıyafet, takı, alacak o kadar çok şey var ki baba.
Müstakbel gelin mi? Sen kimden bahsediyorsun Kanak?
Dhaani'den baba. Kim olabilir ki? Dhaani Tripurari ile evlenmeyecek olursa Viplav'ın da evleneceği kesin, bunu görmen gerek. Bugün törende olanları gördün değil mi? Anlaman için daha ne gerekiyor? Oğlum gitmediği sürece Dhaani ve Tripurari evlenemeyecek. Bu asla olmayacak, olmayacak baba. Her şey bitti. <laughs> Tanrım.
Gelin, timsah gözyaşları dökmeyi bırak ve git buradan.
Evet baba. Bunlar timsah gözyaşları. Ama bu soruna hemen bir çare bulmazsan herkes bize gülüyor olacak. Gerçek mi, timsah gözyaşı mı? O zaman görürsün. Niçin böyle birden bizi buraya istedin?
Ben çok önemli bir karar verdim gelin. Önce Durga ve Tripurari gelene kadar bekleyelim.
İyi günler.
Dhaani ve Durga nerede?
İkisi de burada efendim.
Neden acilen bizi görmek istemiş olabilir ki? Süverna yüzünden başım yeterince dertte. Umarım başka bir aksilik yoktur.
Efendim, Ramu haber gönderdi. Dhaani ve beni görmek istemişsiniz.
Hepiniz burada olun istedim. Dhaani ve Tripurari'nin düğünü birkaç gün sonra yapılacaktı. Bu olmayacak.
Neden efendim? Bu kararın sebebi nedir?
Sebebi ne Bay Daşrat? Neden böyle bir karar aldınız?
Bunu uzun uzun düşündüm ve sonra doğrunun bu olduğuna karar verdim. Bu düğün bugün yapılacak.
Anlaşıldı. Demek ki babamın son hamlesi bu. Gerçekten çok akıllıca. <laughs> Herkes ona mecbur olduğu için kimse bir itirazda bulunamayacak. Gerçekten baba, sen müthiş bir adamsın.
O talihsiz hadise gerçekten gözümü korkuttu ve beni rahatsız etti. Ben de bunu düşündüm. Dhaani ve Tripurari artık başka aksilik yaşamamalı dedim. O nedenle bu evliliğin bir an evvel gerçekleşmesine karar verdim. Bu aynı zamanda Viplav'la ilgili endişelerine bir son verecektir. Tripurari bu evlilik için hazır. Senin önereceğin bir şey varsa söyle bana.
Peder Bey, bu kadar kısa zamanda hazırlığımızı nasıl yaparız efendim?
Hiçbir şey için endişe etme. Ben gereken her şeyi yapacağım. Sen sadece onayını ver.
Nasıl uygun görürseniz.
Sen ne diyorsun Tripurari?
Kararınız başım üstüne Bay Tripathi.
Güzel.
Benim için bundan daha iyisi olamazdı. Süverna'nın pençesinden kurtulmama az kaldı. Alt tarafı bir gece. Gelip geçer.
Bağışlayın peder. Ama bana kalırsa Dhaani'nin ne düşündüğü son derece önemli. Dhaani canım, sen bu konuda ne düşünüyorsun?
Söyle canım.
Dhaani'nin bu sessizliği onayladığını gösterir. Teşekkür ederim Dhaani. Tamam o zaman. Karar verildiği gibi düğün bu gece olacak. Bir an evvel hazırlıklara başlasak iyi olur. Gelin.
Aa, evet babacığım.
Neden dullar evinden kimse telefonu açmıyor?
Karınız üç aydan uzun süredir hamile bayım. Üç aydan sonra aldırmak kesinlikle yasaktır. Bu karınızın hayatını tehlikeye atmak olur. Bir ağrı kesici iğne daha yap.
Doktor, durumu nasıl?
Ben bu kızı tanıyorum.
Gerçekten mi?
Bir süre önce kocasıyla beraber gelmişti. Bebeği aldırmak için. Bu durum hayatını tehlikeye atar demiştim.
Doktor, siz tedaviye devam edin.
Tamam. Bir süre önce kocasıyla beraber gelmişti. Bebeği aldırmak için.
O halde Suvarna'nın hamileliğinden sorumlu olan onu öldürmeye çalışmış olmalı. Ah Tanrım, ne yapmam gerek? Dullar evinden kimse telefonu açmıyor.
Niçin apar topar evleniyorum ki? Acelesi ne?
Bunda büyütecek bir şey yok. Ha birkaç gün sonra evlenmişsin, ha bugün, ne fark eder ki bir tanem, lütfen. Hem nasıl olduğunu bilirsin. Bir an önce olup bitmesi en hayırlısıdır.
Anlaşıldı. Demek annesi Tripurari'nin düğününde bunu giyecek. Hı. Anlaşılan o ki kendisi de genç görünmek istiyor, ha?
Ama abla, hiçbir hazırlığımızı yapmadık. Bunu dört gözle bekliyordum. Birlikte yaparız diye umuyordum. Bir gün için olsun beyazdan kurtulacaktım. Belli ki bu da artık mümkün değil.
Niçin mümkün olmasın? Neden sen de iyi vakit geçirmeyesin? Arkadaşının düğününde eğlenmek senin de hakkın canım. Öyle şeyler düşünme.
Büyük anne, gelin bohçası nerede?
Sen hiç merak etme canım. Ben bohçayı hazır ettim, ha? Onu giydirene kadar bekleyin. Göreceksiniz Dhaani, çok güzel olacak.
Bunu sen aldın değil mi? Ne sanıyordun? Benim bu gelinliği giyeceğimi mi? Senden gelecek hiçbir şey istemiyorum ben.
Bakın hanımlar. Ne güzel oldu değil mi, ha? En azından sizin beyazdan daha iyi. <laughs> Ben artık gideyim.
Dhaani, sana bir şey aldım canım. Aslında bunu sana daha sonra verecektim. Düğüne kadar bekleyecektim. Ama biz bugün evleniyoruz. Yani neden olmasın? İşte. Beğendin mi? Hadi. Dene bir kere, sana yardım edeyim hadi.
Hayır, hayır.
E, utandığı için.
Evet öyle, daha sonra dener. Siz bakın.
Gerçekten çok güzel. Eksik olma oğlum.
Tamam, ben artık gideyim. Akşamı sabırsızlıkla bekliyor olacağım. <laughs>
Kına bizi bekliyor. Gidip Dhaani'nin avcuna Tripurari yazdıralım. Bu arada siz de kalan hazırlığı yaparsınız.
Bayan Durga doğru söylüyor. Bizim de düğün için yapmamız gereken birkaç şey var. İzninizle.
Hadi gel.
Anne, ben kendimi tuhaf hissediyorum. Her şey çok garip geliyor.
Muhtemelen korktuğun için seni anlıyorum. Düğün öncesi böyle hissetmen normal ama korkma. Evlendikten sonra her şey yoluna girer. Lakshmi seninle birlikte. O seninle ilgilenir. Merak etme canım.
Raj Lakshmi, sen düğünde ne giyeceğine karar verdin mi?
Bu kadar zamanda imkansız. Anlaşılan o ki eldekileri giymek zorundayım. Beni düşünme sen. Aslında gözüme senin gelinliğini kestirmiştim. Bu kadar güzelini hiç görmedim.
Evet, çok güzel. Ama ben giymeyeceğim.
Neden?
Bayan Kanak'ın söylediklerini hatırla. Neticede ben bir dulum. Böylesi uygun olmaz.
Böyle bir günde hatırlanacak şey mi bu? Boş ver onu. O kadın sürekli boş konuşuyor. Onu dinleyecek olursan hayat boyu rahat edemezsin.
Senin sarın çok güzelmiş. Bunu ben giyebilir miyim?
Onu mu giyeceksin? Hayır Dhaani. Onu giymemelisin. Uğursuz bir sarı o. Onun yüzünden bu beyazları giyiyorum.
Viplav'ın söylediklerini hatırla. Hepimiz suçu başka yerde aramaya meyilliyiz. Sari'nin ne suçu var? Onun ne günahı var?
Haklısın Dhaani. Kıyafetin bir suçu yok. Tamam. İsteğin buysa benim sarımı giyebilirsin. Aslında bunu benden sana bir hediye olarak kabul et. Ben de... Ben de düğünde bunu giyeceğim. Ha? <laughs> Git hazırlan hemen, yoksa geç kalacağız.
Anne, Dhaani'nin kınasını ben yakabilir miyim?
Olur, sen bilirsin.
Dhaani, elini ver.
Doktor,
Evet.
nasıl oldu?
Durumu stabil. Birazdan kendine gelmiş olur.
Tamam doktor. Suverna? Doktor, bilinci yerine geliyor. M- müsaade edin. Suverna. Ne? Ne? De- devam et, konuş, konuşmaya çalış hadi. Söyle bana Suverna. Ne demeye çalışıyorsun? Dü- düğün, düğün mü? Ha? Suverna, Suverna, Suverna. Hadi söyle. Su, doktor, nesi var?
Anne, abimin düğünden haberi var mı?
Sen dikkatini işine ver. Çene çalma. İşine bak.
Yapıyorum ya anne. Oh, özür dilerim. Viplav abimin adını andığım için olsa gerek ilk harf olarak onunkini yazmışım.
Doktor, nesi var?
Endişe edecek bir şey yok. Güçsüz olması normal. Bu yüzden yine kendinden geçti. Kendini toparlaması birkaç gün sürecektir. Siz sabırlı olun.
Ne anlatmaya çalışıyordu?
Ah tanrım, seni beceriksiz. Aklın neredeydi ha? Oldu mu şimdi? Bunu nasıl düzelteceğiz? Sen ne salak şeysin. Seni budala. Seni beyinsiz şey.
Dalgınlığıma geldi anne.
Çabuk yıkıl karşımdan.
Ama...
Seni gözüm görmesin. Ah tanrım, ne olacak şimdi? Bunu nasıl çıkaracağız ha?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.